Sevdiğim, saat sabahın beşi. Bir ağaç kovuğundaydık seninle. Bütün yalnızlıklar kaçıp ikimize sığındı. Okşadık saçlarından her birini. Öptük, sevdik, unuttuk. Sen göğsüme koyup başını, geceyi taş bir beşikte uyuttun. Ben sıcak nefesinde bir demlik çay demledim. Sen çay kokuyordun burcu burcu. Çay sen kadar şekerli. İzledim kapısı örtük gözlerini. Yüzünü uzun uzun. Yudumlarken bakır tastan çayımı. Bir papatya kadar beyazdı yüzün. Cadde cadde, sokak sokak izledim. Yüzün ki doğduğum memleketimdir. Yüzün ki cennetimdir. Şafak sökmek üzereydi yüzünde. Tüm ırmaklar gözlerinde toplanmış. Denize varmak için sefere hazırlanıyordu sanki. Gururluydun bir dağ kadar başı dik ve bir ova kadar alçak gönüllü. Ve güneş ellerine doğdu sonra. Kuşları yüzünde öptü gökyüzü. Ağaçlar uyandı. Çiçekler aşka geldi. Umut mavi sudaydı. Ve yalnızlık en derin uykudaydı. Bir gemi çok uzaklara yol aldı. Bir tren, bir otobüs, bir uçak havalandı. Kimi kavuşmalara, kimi ayrılıklara. Varsın herkesler gitsin. Sen gitme, göğsümde kal. Çay kokulu papatyam.